Bugün Brüksel lahanası şaşırtma işlemi yapıyorum. Şöyle kökünden çıkardım. Ufak bir delik açtım. Çukurun içerisine çok hafif su yerine tutması için. Daha sonra şöyle bunları etrafına kapatıyorum. Umarım iyi olur. Bir tane de şuraya yapacağım. Bunların arasını biraz fazla bıraktım çünkü bayağı gelişecekler. İnşallah yeterli olur bu boşluk. Şuna da biraz su ve toprağını şu şekilde şaşırtma işlemini yaptım. Birkaç gün önce Çin lahanalarına da yapmıştım. Sanırım sevdiler. Yeniden böyle çıkmaya başladılar ortalarından. Şu an son durum böyle.